Takım ayarları, yani C N C'deki bıçaklar nasıl ayarlanacak? Makinedeki bıçakları programa nereden gireceğiz? Nasıl gireceğiz? C N C üretim dedik. Burada takım ayarları. Takım ayarlarında ama önce şunu göstereyim. G-code ayarlarından on yediye bir derseniz önce on yedi milim girer. Yani altta bir milim bırakır. Böylece parçalarınız, küçük parçalar kayma yapmaz. Bozulmaz. İki türlü keser bu. Önce on yedi milim, sonra alttan bir milim daha alır. Ekstra derinlik çok az daha milimin onda biri, onda ikisi kadar daha girsin derseniz parçalar daha temiz çıkabilir. Takım ayarlarına geri döndük. Burada kendi takımlarınızı ekliyorsunuz. Ya da bunların numarasını, yerini değiştirebilirsiniz. Modifiye etme, takım ekleme, silme. Burada çok basit. Tek yapmanız gereken şu üç milim, örneğin üç milim makinede üç milimde, üç numarada duruyormuş. Şurada üç numarada duruyor. Sizinkisi eğer beş numarada duruyorsa üç milim bıçağı beşe taktıysanız buraya beş modifiye ediyorsunuz. beş milime geçiyor. beş, beş numaraya geçiyor. Bu kadar basit. Hangi bıçak nerede duruyorsa makinede o numarayı vermeniz gerekir.